Oyunlardaki gizlenen detayları çok seviyorum. Bu videoda da oyunlarda yüksek ihtimalle gözünüzden kaçan detaylardan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. Driver San Francisco'da zaman yolculuğu yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Yüksek ihtimalle hayır. Oyunu oynarken trafikte karşınıza DeLorean çıkabiliyor. Ki kendisi benim en sevdiğim arabadır. Geleceğe Dönüş filmindeki bu ikonik araçla saatte 88 mil hıza ulaştığınızda belirlediğiniz tarihe ışınlanabiliyorsunuz. Tabii ki oyunda ışınlanma mekaniği bulunmasa da saatte 88 mil hıza ulaştığınızda aynı filmdeki gibi arabanızın etrafında izler ve efektler çıkıyor. Gerçekten güzel bir detay. Sıradaki detay tam olarak 2004 yılındaki bir boss savaşından. Metal Gear Solid 3'te oyunun sonuna geldiğinizde Sokraveno ile yapacağınız savaşta oyunu kaydedip tam olarak bir hafta sonra kaldığınız yerden devam ederseniz Snake'in Sokraveno'ya sinsice yaklaştığını görürsünüz. Ancak Sokraveno uzun süredir beklediğinden dolayı ölmüştür ve bu sahne burada biter. Gerçekten 2004 yılına göre muazzam bir detay. Tabii ki Metal Gear Solid'de başka ilginç detaylar da bulunuyor. Mesela yemek yemezseniz ve dayanıklılığınız düşerse mideniz guruldayarak yakındaki nöbetçileri yanlışlıkla uyarabilirsiniz. Nöbetçileri uyaran diğer bir etmen de yağmur ya da karda çok uzun süre kaldığınızda yaşanıyor. Snake soğuk algınlığına yakalanırsa ara sıra hapşırmaya başlar. Bu da haliyle nöbetçilerin dikkatini çeker. Diğer bir detayda dağ üstündeki nöbetçileri öldürdüğünüzde akbabalar gelmeye başlar ve nöbetçileri yer. Siz de akbabayı öldürüp yerseniz oyunun rüya sekansında akbaba görünecek ve sizi yamyam olmakla suçlayacak. Bunu kim düşündü bilmiyorum ama neyse, Japonlar bu işi gerçekten çok iyi yapıyor. Bilirsiniz Silent Hill 2 çok ciddi bir oyun. Ana karakterimiz James karısı Mary'nin ölümünden sonra aldığı mektupla Silent Hill kasabasına gelir. Ancak bu kasabada garip yaratıklar ve diğer tuhaf karakterlerle karşılaşır. Bu süreçte kendi suçluluk duygusu ve travmalarıyla yüzleşir. Ayrıca oyunun 7 farklı sonu vardır. Ancak bunlardan biri aşırı saçma ve oyunun ciddiyetiyle çok alakasız. Bahsettiğim son köpek sonu. Bu sona ulaşmak için oyunun diğer 3 ana sonunu bitirmeniz gerekiyor. Ardından Rosewater Park'ta bulunan köpek anahtarını bulup otelin 3. katındaki gözlem odasını açıyorsunuz. James garip bir şekilde kapının içinden geçerek içeriye giriyor ve kulaklıklı bir köpeğin her şeyi kontrol ettiğini görüyor. Yani hepsi senin işindi diyerek köpeğin önünde dizlerini çöküyor. Ve sonra jenerik. Silent Hill 2 Remake'de bu sahneleri nasıl ele alacaklar çok merak ediyorum. Minecraft dünyanın en popüler oyunlarından biri olduğu için diğer oyunlarda fazlasıyla Minecraft referansı bulunuyor. Bunlardan biri mesela Borderlands 2'de Caustic Caverns lokasyonunda dağın içinde. Buraya geldiğinizde bir mağara ve bu mağaranın girişinde Minecraft toprak bloklarını fark edeceksiniz. Kaslı kollarınızı toprakları kırdıktan ve içeriye girdikten sonra karşınıza Creeper'lar çıkacak. Creeper'ları temizledikten sonra da oyunda kullanabileceğiniz özel Minecraft skinine sahip oluyorsunuz. Ve bu gerçekten çok havalı. Minecraft'tan bahsetmişken Minecraft'ın içinde de başka oyun referansları tabii ki de bulunuyor. Microsoft'un diğer bir oyunu Age of Empires 2'deki rahipleri bilirsiniz. Rahipler karşı takımın savaşçılarını diyerek kendi taraflarına çeker. Aynı şekilde Minecraft'ta da uyandırıcılar bulunuyor ve mavi koyun gördüklerinde Diyerek koyunları kırmızı renge çeviriyorlar. Gerçekten basit ama güzel bir detay. Battlefield 1 çıkalı 8 sene oldu ve bu trailer'ı hala daha unutamıyorum. Neyse telif yemeyelim. Bir de nasıl 8 yıl geçti ya? Neyse, oyun çıktıktan 2 sene sonra oyuna yeni bir güncelleme geldi. Ve 2 senedir kapalı olan bu kapı artık açılabilir durumda. Üzerinde karantina odası yazıyor ve bu odanın içinden zombi sesleri geliyor. Bu kapıyı açmak için haritadaki düğmeleri sırayla aktifleştirmek gerekiyor. Odaya girdiğinizde yerde kanlar, 4 tane yatak, 1 tane tablo ve vanalarla karşılaşıyoruz. Bu vanaları belli bir düzene göre çevirmemiz gerekiyor. Bunun için haritada banyonun bulunduğu alana gidiyoruz. Duvarda kurşunlarla bir kod bulunuyor. Bunu da kolayca çözdükten sonra vanaları buradaki şifreye göre çeviriyoruz. Ve Battlefield'ın ikonik müziği çalmaya başlıyor. Tabii ki her şey bu kadar değil. Vanaları açarken borulardan su damlamaya başlıyor. Bu suyun ritmini Morse alfabesine göre yazıya dökersek karşımıza bir URL çıkıyor. Bu site şu an kapalı olsa da o tarihlerde bu şekilde gözüküyordu. Ve burada Battlefield 5'in çıkış tarihi yazıyordu. Ayrıca az önce odada gördüğümüz tablodaki ata gelirsek linki bir yere yapıştırdığınızda sitenin ön izlemesi olarak tablodaki at resmi ortaya çıkıyor. Kısacası oyunun çıkış tarihini duyurmak için gerçekten emek vermişler. Aynı benim bu videoyu yapmam gibi. Sıradaki detay o kadar iyi gizlenmiş ki oyunun geliştiricileri ipucu vermek zorunda kaldılar. Batman Arkham Asylum'da başkanın ofisine girin ve bu duvarı bulun. Duvarın arkasına geçmek için patlatıcı jelinizi sıkın ve patlatın. Ve karşınıza gizli bir oda çıkacak. Odaya girdiğinizde birkaç tablo, heykel ve en arkadaki duvarda ise bir harita göreceksiniz. Bu harita Gotham City'nin planlarını gösteriyor. Başkanın Kuzey Gotham'da Arkham City adında dev bir hapishane inşa etmeyi planladığını görürüz. Bu da sıradaki Batman oyunu Arkham City için bir referanstır. Sıradaki detay oyunculardan gerçekten gizlenmek için yapılmış. Far Cry Primal'da haritanın ücra köşesindeki bu gölün içine girmeye karar verirseniz suyun altında fazlasıyla tanıdık bir araç göreceksiniz. Bu araç Taş Devri çizgi filmindeki çakmak taşların arabası. Bu çok hoşuma giden bir detay ve Ubisoft'un oyunun konseptine fazlasıyla uyan bir detay eklemesi beni şaşırttı. Gerçi bu arabanın direksiyonu neden sağda? Orijinalinde soldaydı. Ayrıca arabanın alt kısmı orijinalinde yokken burada var. Yani aslında Ubisoft yine şaşırtmadı. Sıradaki gizlenen detay çoğumuzun en sevdiği GTA oyunundan. Rockstar'ın detaylara ne kadar önem verdiğini biliyoruz ama buradaki detay birazcık protest. GTA 4 Liberty City'de yani New York'ta geçtiği için özgürlük heykelini görebiliyoruz. Uzaktan ne kadar normal gözükse de helikopterle yakınına gittiğimizde özgürlük heykelindeki yüzün Hillary Clinton'a ait olduğunu görebiliriz. Bunun sebebi için biraz geçmişe dönmemiz gerekiyor. Hillary Clinton ABD senatörüyken önceki GTA oyunu San Andreas'taki Hot Coffee modunun cinsel içerik barındırması ve 18 yaşından küçüklere satılmasını suç haline getiren bir yasa tasarısı sundu.
Senator Lieberman and Bayh.
Ve bu mod yüzünden GTA San Andreas artı 18 olarak derecelendirildi. Rockstar bu yüzden satışların düşebileceğini düşünerek Hot Coffee'nin kodlarını oyunun içine gömdü. Hillary Clinton da bu sayede Rockstar'ın önünü kapamış oldu. Tarihler 2008'i gösterdiğinde GTA 4'ü yapan Rockstar, özgürlük heykelinin yüzünü Hillary Clinton'la dalga geçmek için değiştirdi. Eline meşale değil, karton kutuda sıcak bir kahve verdi. Özgürlük anıtının içine girmek istediğimizde de kapının önünde burada gizli içerik yok tabelası yer alıyor. Ancak yine de o kapıdan içeriye girebilirsiniz. İçeriye girdiğinizde bir kalp görüyoruz. Ancak bu kalp zincirlerle bağlanmış. Yani Rockstar Hillary Clinton'a gerçekten kafayı takmış. Bu hayatta Rockstar gibi bir düşman edinmeyin. 90'larda Wolfenstein ve Doom oyun dünyasına damga vurmuştu. İki oyunda ID Software tarafından geliştirildi ve oyun yapımcıları Wolfenstein'da kazandıkları tecrübeleri Doom serisine taşıdı. Konuları ne kadar farklı olsa da oynanış ve arayüzleri birbirine çok benziyordu. Ki 90'lardan bahsediyoruz, bu çok normal. Geliştiriciler Doom'un harita dizaynını yaparken akıllarına harika bir fikir geldi. Diğer oyunları Wolfenstein 3D'deki bir haritayı Doom 2'ye eklediler. Haritaya girdiğimizde Wolfenstein müziği çalmaya başlıyor ve oyun aynı orijinalindeki gibi Wolfenstein'deki dokulara, düşmanlara ve oynanışa sahip oluyordu. Yeterli zırh ve mermi topladıktan sonra haritanın sonunda Cyber Demon'ı öldürüyorsunuz. ID Software'ın kendi oyunlarına saygı duruşu yapması gerçekten hoş bir detay. Cyberpunk 2077'de çıktığından beri çözülmeye çalışılan bir gizem bulunuyor. Bu gizemde Night City'de bulabileceğiniz 8 tane heykel var ve hepsinin altında FF06B5 yazıyor. Oyuncular da bunu merak edip araştırmaya başladılar ve ilk işleri bu sayı ve harfleri renk koduna çevirmek oldu. Bu renk kodu magenta rengini veriyordu ve oyunda çoğu yerde bu rengi görebiliyoruz. Ayrıca heykellerin önünde bir çeşit meditasyon yapan insanlar da bulunuyor. Böylelikle bu heykel mistik veya dini bir anlam taşıyor teorisi güçleniyor. Aynı şekilde CD Projekt Red'in önceki oyunu Witcher 3'te de bu detaya rastlamak mümkün. Adamlar sanırım bu gizem için birazcık uğraşmış. Daha sonra oyuna 2.0 güncellemesi ve Phantom Liberty DLC'si geldi. Ancak benim bu gizem için bilgim bu kadar. Devamını nasıl çözdüler bilmiyorum. Ama topluluk bunun için bir Reddit sayfası açıp ellerindeki bilgileri paylaştı. Ve devasa uzunlukta bir özete sahip Reddit postunu açıklama kısmına ekledim. Merak ediyorsanız oradan inceleyebilirsiniz. Ayrıca biliyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Harry Potter'ın Assassin's Creed Valhalla'da olduğunu biliyor muydunuz? Assassin's Creed Valhalla oyunundaki adıyla London, yani gerçek hayatta burası Londra oluyor. Burada eski bir kulübe var ve evin yanında bir yılan göreceksiniz. Bu yılan Harry Potter'daki Nagini'ye referanstır. Eve girmeye çalıştığımızda kapının kilitli olduğunu görüyoruz. İlerideki evden bu evin anahtarını buluyoruz ve eve geldiğimizde masanın üzerinde bir not görüyoruz. Notta garip liste yazıyor ve altta Harry Potter'daki hortluklar bulunuyor. Günlük, yüzük, madalyon, kadeh, diyadem, yılan ve en altta soru işareti var. O soru işareti de Harry Potter'ın ta kendisi oluyor. Gerçekten hoş ve ilginç bir detay olmuş. GTA 3 ve San Andreas'ta oyun bazen sizin belli alanlarda bulunmamanızı istiyor. Mesela GTA 3'te haritanın bu kısmında normalde çıkamayacağınız bir binanın üstüne çıkarsanız ve arkasına giderseniz duvarın üzerinde buraya gelmemen gerekiyordu yazısını görebilirsiniz. Ya da San Andreas'ta Golden Gate Köprüsü'ne jetpack ile çıktığınızda burada Paskalya yumurtası yok, git buradan.
Yazan bir tabela görebiliyorsunuz. Rockstar gerçekten oyunların her köşesine bir detay eklemeyi beceriyor. Türkiye'de geçen ve Türkiye'de çok sevilen bir oyun söyleyin desem aklınıza ilk hangi oyun gelir? Benim aklıma kesinlikle Dying Light geliyor. Ne kadar oyun Harran'da geçse de ve buranın pek Harran'la alakası olmasa da Dying Light'ı seviyorum. Ve Dying Light'ın ek paketi The Following'de çoğunuzun bilmediği gizli bir son bulunuyor. Öncelikle haritanın bu bölgesinde suyun içerisinde nükleer kodların bulunduğu bir belgeyi alıyorsunuz. Şu konumdan askeri nakliye anahtarını, barajın yanında boğulmuş askerin üzerinden askeri aktivasyon kartını da alıp haritanın bu bölgesindeki aracın içine giriyorsunuz. İçeride bir nükleer füze bulunuyor ve yanında bir bilgisayar var. Bilgisayara giriş yaptıktan sonra artık füzeyi aktif edebiliriz. Nükleer kodları yazıyoruz ve beyaz ışığın ardından oyun bitmiş oluyor. Her şeyi bulmak uğraştırsa da güzel bir son olmuş. 3 sene önce çıkan Marvel's Guardians of the Galaxy oyununda, bir dakika, 3 sene ne ara geçti ya? Her neyse, oyunda basit ama güzel bir detay var. Silah kullanamadığınız bu bölgede ateş etmek için tıklarsanız Star-Lord parmaklarıyla silah yapar ve ağzından ses çıkararak ateş ediyormuş gibi yapar. Yani karakterin odun gibi durmasındansa böyle bir animasyon çok mantıklıymış. Sadece 4 mermiyle bir deniz canavarını çağırıp ardından bir tekneyi yok edebileceğinizi biliyor muydunuz? Hitman 3'te tam olarak bunu yapabiliyorsunuz. Sapienza Yarının Dünyası görevinde geminin üzerine keskin nişancı tüfeğinizle bakarsanız bir şey fark edeceksiniz. Geminin farklı yerlerinde 4 farklı çan bulunuyor. Bu çanların hepsini vurursanız denizin içinden canavar çıkarak gemiyi yerle bir eder. Sırada Spider-Man Miles Morales var ve birkaç tane sizden gizlenen detay barındırıyor. Bunlardan biri oyunun başlarında parazit yapan radyo istasyonunu yok etmeye geldiğimizde etrafta gördüğümüz mankenler. Bu mankenlere bakmadığımızda hareket ediyorlar. Pek çok korku oyununda bakmadığımızda hareket eden yaratık konsepti burada da kullanılmış. Bu aslında Doctor Who dizisinde Ağlayan Meleğe referanstır. Ve Ağlayan Melekler de kuantum mekaniği teorisine referanstır. Wow. Diğer detay Miles'ın evinin dış kapısındaki zilin üzerindeki kağıtta. Evet, burayı kim inceledi ve buldu acaba? En alttaki zilde kanlı bir kağıtta Freddy ve Jason isimlerini görüyoruz. Bu direkt 13. Cuma filmindeki Freddy ve Jason'a gönderme. Yani alt komşularımız oldukça tatlı insanlar. Üst katlarda da Andy ve Buzz isimlerini görüyoruz. Bu da tahmin edebileceğiniz gibi Oyuncak Hikayesi animasyonundaki Andy ve oyuncağı Buzz Lightyear'a gönderme. Bence asıl buradaki soru, Woody nerede? Şu ana kadar hiçbir Family Guy oyununu oynamadım. Ancak dizide yetişkin şakası diyebileceğimiz bir sahneyi oyuna eklemişler. Dizide Peter ineğin üzerine marka basmak için sıcak demiri bastırıyor. İnek de acıya dayanamayıp bağırıyor ve ilginç sesler çıkarmaya başlıyor. Bunu televizyonda nasıl yayınlamışlar ya? Bu inek ilerleyen zamanlarda meme oldu ve adına romantik inek denmeye başladı. Family Guy oyununda da bu romantik ineği kullanmak isteyen oyun yapımcıları onu biraz daha farklı şekilde ele aldılar. Family Guy gerçekten çok tuhaf. Left 4 Dead 2'de saygısızlık yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Oyun yapımcıları oyuna gizli bir oda eklemişler ve bu odayı etkileşim tuşuyla açamıyorsunuz. Hatta elinizde kürekle vursanız bile açılmıyor. Ancak vurmaktan vazgeçmeyip 34 kere vurursanız kapı kırılıyor. Ve bu gizli odanın içinde bilgisayarın başında ölmüş bir adam görüyorsunuz. Duvarlarda kağıtlar var ve bilgisayarın klavyesini tıkladığınızda altın bir levye kazanıyorsunuz. Duvardaki tüm kağıtlara baktığınızda ise gizli bir başarım elde ediyorsunuz. Ancak uykusu gelmiş bu adamın kapısını kırıp daha sonra altın levyesini çalmak gerçekten çok saygısızca bir hareket. Aynı şu an bu videoyu izleyip kanala abone olmadığınız gibi. Tuvaletteki adam deyince aklınıza yüksek ihtimalle Half-Life'daki bu adam geliyordur. Ama aklınıza bu geliyorsa sizi şuraya alalım. Ama tuvaletteki zavallı adam deyince aklınıza Crysis 2'deki bu adam gelmeli. Eğer adam tuvaletteyken ateş ederseniz rahat bırakmanızı isteyecek. Daha fazla ateş ettiğinizde süreci hızlandıramayacağını söylüyor. Ancak siz onu dinlemeyip tuvalet kabinine tekmeyi bastığınızda size iyice sinir olmaya başlıyor ve bağırarak kızıyor. Onu yakındaki denize attığınızda ise artık konuşamıyor. Gerçekten sıçarken bile rahat yok. Valve oyunlarında gizli detaylar eklemeyi çok seviyor. Mesela Team Fortress 2'de gizli bir oda bulunuyor. No Clip'le bu odaya girdiğinizde içeride dans eden bir fok balığı göreceksiniz. Yanında da bir balık kovası kendi etrafında dönüyor. Duvarlarda da kedi ve köpek fotoğrafları var. Tahminimce duvardaki hayvanlar oyun yapımcılarının hayvanları. Ama fok balığı kimin bilmiyorum. Ya da diğer bir Team Fortress 2 haritasına gidersek kapının tam arkasında Heavy ve Engineer'ın bir lavabo içerisinde dans ettiğini görebilirsiniz. Bu biraz tuhaf ama hadi devam edelim. Aynı şekilde Half-Life'da da sadece no clip'le gidebileceğiniz gizli bir oda var. Ve bu odanın içerisinde oyunun geliştiricisi olan Gabe'in yüz hatları bulunuyor. Evet, odanın her bir yerinde. Skyrim'in ne kadar büyük bir oyun olduğunu bilirsiniz. Hikayesini 10 saatte bitirebilirsiniz. Ama biraz üstüne düşerseniz Skyrim'de bu dağın zirvesine çıkarsanız vardığınızda karşınıza bir kazma çıkacak. Ki burası aynı zamanda oyunun en yüksek dağı. Karşımıza çıkan kazmanın adı da Notch Pickaxe. Yani ne kadar benzemese de bu aslında Minecraft'taki kazma. Bethesda bu şekilde Minecraft'ın yapımcısı Notch'a gönderme yapıyor. Tabii ki böyle bir liste yapıyorsak Red Dead Redemption 2 olmasa olmazdı. Oyunda West Elizabeth bölgesinde Büyük Vadi'de görünen bir hayalet var. Hayaletin adı Agnes Dowd. Yaşadığı trajik olaylardan dolayı kendini asarak intihar eden genç bir kadın. Agnes'ın hayaleti geçmişteki pişmanlıklarını ve yaşadığı acıları dile getirir. Sürekli kederli ve üzgün bir şekilde konuşur. Bu hayalet hem oyuna korku unsuru ekliyor hem de oyunun dünyasını derinleştiriyor. Red Dead Redemption 2'nin dünyasının her bir noktasında gerçekten bir şey var. Acaba GTA 6 nasıl olacak? Daha anlatmak istediğim yüzlerce sizden gizlenen detay bulunuyor. Bu videonun ikincisini isterseniz yorumlarda belirtmeyi ve beni desteklemek için kanala abone olmayı unutmayın.